Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet. Demin önce ben video çektim. Ama o video kapanmış. Neden olduğunu bilmiyorum. Hatta şöyle gösterebilirim herhalde. Evet. Yanlış yere giriyoruz. Bekle. Evet. Bu video kapanmış. Silelim o videoyu. Gerçi buradan hepsini silmemiz gerekiyor da. Bayağı var. Neyse. Biz devam edelim. Demin video açmıştım. Onu yükleyecektim. Maalesef kapanmış. Çok az video çekebiliyorum nedense. Yani çok az sürede çekebiliyorum. Arkadaşlar haberiniz olsun. Ben yüzümü göstermek istemiyorum. Gösterici diyeceksiniz yok. Aa, bu nasıl tövbe. Neyse boş verin hocam. Aman. Pardon arkadaşlar. Alışmış. Jesse, en son Jesse oynuyordum. Jesse'den de bıktım yani. Soğudum yani şu anda. Şu herhalde. Artık öyle okunuyor herhalde. 58 zor yapıyorum. Aa bakın arkadaşlar şurası Sinek Play adı Angelo.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Angelo ay onlar Angelo diye okunuyor herhalde. Böyle bir şeydi. Aa, bu 98 mi? Yani 91 olmuş. Onu bile ben zor yaptım yani. Öyle diyebilirim. Şey hiç almadım. Bunlardan hiç almadım. Hep yeni geliyor bana. Bunlardan oynadım. Böyle sırayla gidelim ya. Ama şöyle yapacağım ben. Sınıf. Sınıf sınıf. Sınıf. <sighs> Necati ya. Giden gitsin sen ölene kadar. Bismillah diyelim başlayalım bakalım. Bu arada bir tane arkadaşım var. Sürekli küsüp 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 duruyor. Kaç ay oldu? Kaç gün oldu? Halen küsüyor. Ondan sonra barışıyor. Bu. Ondan sonra barışıyor yani.
Yani çok konuşuyorum dedim. Tamam mı? Çok konuşuyorsun dedim. Serbest değil. İkimiz yan yanayız. Çok konuşuyorsun dedim. Hemen küstü ya. Böyle bir şey var mı ya? Allah'ını seven böyle söyleyebilir mi? Her ay, her yıl küsüyor yani. Benimle her yıl küsmüştür. Yani bıktım artık yani. Küsmesinden bıktım. Anlıyor musunuz? Küsmesinden bıktım. Küsmesi var ya. Neyse. Bu arada ben efekt koymak istiyorum. Mesela küfür ettim diyelim, oraya sansür koyuyorlar ya hani. Onu nasıl yapıyorum? Yapıyoruz. Yapıyoruz yani. Onu bana söyler misiniz? Lütfen. Evet, şunu da açalım. Bir bok çıkmadı. Bakın. Bir bok bile çıkmadı. Aa, demiştim, bir bok bile çıkmadı. Sadece kredi verdim. Ondan var. 10 kredi. Başka bir bok bile çıkmadı. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ve şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Oynamayacağım, vazgeçtim. Videomuz bu kadardı. Cerenimo. Emirhan CTN'yi tanıyanlar vardır. Emirhan CTN, Cerenimo.